Emeğiniz çoktur can öğretmenlerim. 8. ayın 27'sinde yazmışım, 2023'te. Ben bunu önce müzik olarak okuyorum. 24 Kasım'da video olarak YouTube'a yükleyeceğim de. Şimdi müzik olarak niye okuyorum? Besteciler, aşıklar bunu beste yapsın, 24 Kasım'a yetiştirsin diye. Emeğiniz çoktur can öğretmenlerim. Ve bu kitabım gibi beş cilt daha hazır baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. Baskı için sponsor arıyorum. Beş cilt daha bu kitap gibi baskıya hazır bekliyor. Sponsor arıyorum. Ve bu videomun altında abone ola tıklayın, otomatikten abone oluyorsun. Ya da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına YouTube'da abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Emeğiniz çoktur can öğretmenlerim. Bizi eğittiniz, hem öğüttünüz. Bizi eğittiniz, hep öğüttünüz. Bilmezdim hesaplar, çıkar öğrettin. Bilmezdim hesaplar, çıkar öğrettin. Tarih, hayat, bilgi ile yoğurdun. Tarih, hayat, bilgi ile yoğurdun. Emeğiniz çoktur can öğretmenler. Emeğiniz çoktur can öğretmenler. Bilmiyordum yollar, rota anlattın. Bilmiyordum yollar, rota anlattın. Bilmiyordum yollar, rota öğrettin. Bilmiyordum yollar, rota anlattın. Rota anlattın. Gün 24 Kasım, candan kutlarım. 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 Ölenlere Allah rahmet eylesin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Emeğiniz çoktur can öğretmenlerim. Emeğiniz çoktur can öğretmenlerim.
Gökçeoğlu yazar, gönülden coşar. Gökçeoğlu yazar, gönülden coşar. Allah'tan ötürü insanı sever. Allah'tan ötürü insanı sever. Sabır eylenlerin sonu selamettir. Sabır eylenlerin, sabır eylenlerin sonu selamettir. Sabır eylenlerin sonu selamettir. Sabır eylenlerin sonu selamettir. Emeğiniz çoktur can öğretmenlerim. Emeğiniz çoktur can öğretmenlerim. Emeğiniz çoktur can öğretmenlerim.